Rüyada şahadet getirmek.
Rüyada şahadet getirmek, kişinin ruhunun en derin yerinde büyük bir huzur, teslimiyet ve manevi güvence bulduğunu gösteren çok güçlü bir işarettir. Bu rüya, Allah'a yakınlık, içsel temizlik, günahlardan arınma ve korunma altında olma anlamlarına gelir. Rüyada yüksek sesle şahadet getirmek, kişinin büyük bir sıkıntıdan, korkudan veya karanlık bir dönemden çıkacağını ve iç huzura kavuşacağını müjdeler. Sessizce söylemek ise kalpte gizli bir niyet, samimiyet, tövbe isteği ve manevi bir uyanışı işaret eder. Bazı tabircilere göre bu rüya, uzun süredir beklenen bir haberin gelmesine, zorlukların kolaylaşmasına ve kişinin hayatında güçlü bir dönüm noktası yaşanmasına işaret eder. Aynı zamanda ruhsal korunmanın, kişinin doğru yolda ilerlediğinin ve ilahi desteğin sembolüdür.